Arkadaşlar merhabalar. Bu sene bahçemin her tarafını yükseltilmiş sebze yataklarıyla donatıyorum. Daha sonra uzun uzun nasıl yapıldığını tüm aşamalarıyla göstereceğim videolarda olacak. Ama kısa bir videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Tüm ekim yapacağım yerleri sera taban örtüleriyle kapladım ve sebze yataklarını bunların üzerine koyuyorum. Ortasına kesip çıkaracağım. İçerisine dal parçaları, odun parçaları ve bahçemizden çıkan e, üzerinde tohum bulundurmayan ot kalıntıları olur, mısır koçanları olur, bamya sapları olur. Bu tarz e, organik ürünlerle içerisinde dolduracağız. Bunlar çürüdükçe topraktaki organik madde miktarını arttıracak. Ve bunların üzerine de bol hayvan gübresiyle karışık bahçe toprağı yayacağız ve muhteşem bir şekilde ürün yetiştireceğiz. Arkadaşlar bu şekilde sistemleri yaparak bahçedeki çalışmayı çok daha zevkli ve